Yani şey, ben o zaman ortaokul 2'de 3'teyim. Efendim, korkardık. Anca işte öyle bir bahane olacak da muhabbete karışacağız.
Mutfak usulleri mi diyeyim artık? Çok bu dada dediğimiz rahmetli büyüğümüz mutfaktan çıkmazmış. Devamlı yemekle uğraşır ama bu arada kapıları da devamlı çalınır, gelene ikramda bulunulurmuş. Hatta ben uzun yıllar eşimin ablasıyla birlikte yaşadık biz, rahmetli Halide ablayla. Yemek yaparken illa derdi ki bana bir kaşık fazla koyacaksın. Hani bazen ben Halide abla bu çok olacak. Yok derdi. O bir kaşık gelecek olanın kısmeti. Gerçekten ona bir kısmeti çıkardı. Anlattıkları hep Dada çok güzel tatlı maya yaparmış. O eski fırınların tepsilerine. İşte bayram öncesi oraya yapılırmış tatlı mayalar. Üstüne de yumurta konurmuş.
Eskiler.
Ve de burada Sezai Bey'in
Bizim evdeki.
Fırın.
fırını şurada, orada pişirilirmiş.
Sezai.
Bayram sabahı artık kimin kısmeti varsa oturulur, yenilir, içilirmiş. Bir de onların çok çeşitli reçellerinin olduğunu hep duyarım, dinlerim, reçeller.
Evet.
Bir de neydi o ayva kabuğundan bir şey, böyle jöle gibi bir şeyler.
Ayvanın kendisi mi? Ayva kebabı mı?
Yok yok, kebabı değil.
Değil, kabuğundan.
Ayvanın kabuğunu böyle kaynatıyorlardı. O jöle gibi jöle oluyordu.
Biliyor muyuz bunu? Çekirdeğinden falan belki değil mi?
Tabii o da var şeyi. Bir de onların meşhur un kurabiyesi ama tabii tam usulüyle yapılan, sırf tereyağıyla onu evet kuyruk saatlerce böyle ovup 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 ve de içine beyaz badem ayıklanmış, ceviz bol.
Kuyruk yağıyla falan. Kuyruk yağıyla falan. Şimdi kavala kurabiyesi dedikleri şimdi.
Ha, şimdiki adı kavala kurabiye ve ay şeklinde, hem çok uzun süre dayanıyor, kalıyor. Artık onlar böyle tencerelerin içinde bayatlamadan. Bir de Giritli kurabiyesi dedikleri böyle.
Kulureçe.
Ha, işte o ismini ben telaffuz edemiyorum.
Kulureçe. Bizim Söke Yemekleri sayfamızda vardı. Bu işleri de oradan yürütüyoruz.
Aha, ya evet.
<laughs> Yemekleri.
Bir de onların şeyi çok meşhurdu. Bu hindi etiyle yaptığı çullamaları.
Çulama. Çulama. Tabii misafir.
Yani tabii özel bir yemek. Onu bana da öğrettiler. İyi ki de öğrenmişim diyorum.
Yemek deyince bizim grup biraz kendi arasında.
Çullama.
Evet.
Şey, hindi etiyle arası
Kıymetli misafirler. Kıymetli misafirlerimiz. Yani iftara da yaklaşıyoruz da yemekti.
Gelenlerin %90'ı Handiye.
Evet. Yunus Bey bir ekleme yapacak.
Yani merkez orası.
Buyurun.
Söke'nin Yemek çevresi.
Dur mesela.
Keçinin yediği.
Buyurun.
Giritler keçinin yediği her otu yer.
Evet.
Ama Girit ıslahı sadece ottan ibaret değildir.
Mutlaka. Keçi eti vesaire.
Ot ön plana çıksa da zeytinyağlı zaten ön plandadır.
Evet, zeytin.
Ve etle otu birleştiren bir kültürdür.
Aynen öyle.
Evet.
Et yemeklerimiz de meşhurdur, tatlılarımız da meşhurdur.
Tabii.
Otlu et yemekleri.
Ot salata. Ot salata yer.
Evet. Yani et de çok tüketilir yani.
Ama nedense hep ot ön plana çıkmış.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama şimdi herkes otçu oldu.
Bir şey anlatayım mı?
Pazarda ot yok.
Ama ot faydalı şu anda.
Giritliler Söke'ye ilk geldiklerinde
Etten daha faydalı.
Herkes herkes seviyor.
yerli halk kurbanı keser, ciğerini, bağırsaklarını,
Evet, sakatat.
Ama kolesterol
işkembesini, ayakla kelleleri
Aa, tabii.
Sakatata düşkün.
yerinde bırakır.
Evet.
Göçmen gelen Giritliler ne yapsınlar?
Hepsi.
Yok, maddi durum yok. Biz de göçmeniz, Girit'ten gelmeyiz. Onların bıraktıkları sakatatları, beyinleri, bilmem neleri alırlarmış evlerine.
Sakatatları.
Bir böyle, iki böyle, üç böyle yerli halk başlamış.
Hı.
Demiş bunlar yiyor, biz neden yemiyoruz?
Ha.
Ha?
Bu defa onlar da başlamış yemeye.
Bu sefer Giritli'ye kalmadı.
Sakatat yemeği. Evet.
Sadece Giritli demek ot demek değildir.
Evet, doğru.
Şey canım.
Herkes yiyor.
Giritli mutfağı çok zengin
Seviyor.
Ama
et yemekleri yapar.
Va tabii.
bunu beyinden silmek çok zor.
Başta çulama.
Ot deyince <laughs>
Çulama günü yapalım.
Yapalım, yapalım.
Evet.
Ben yapıvereyim hem de.
Çulama günü. Çulama
Allah ha.
Hindiyle beraber.
günü yapalım bir gün. Evet.
Bir de şey görümcem
Çulama.
Ben yapıvereyim
yoğurtlu et dermiş
İşte
hindisiyle beraber.
yapar.
annem dedi o keçi etiyle yapılan avgolemolo dedikleri şey.
Ha, işte.
O keçi etiyle yapılan bir şey.
Yani yazık hep sayıklarlar.
Evet, avgolemolo bir saniye yaparız. Buyurun.
Belediye salyangoz bile pişirdi ya.
Buyurun hocam.
Sulama da yaparız.
Ha, bir de o var.
Giritler şenliğinde salyangoz da pişirdiler.
Evet, hocamı dinleyelim.
Tabii tabii tabii.
Hocam bir sesiniz dinleyelim.
Fransızlar bayılır.
TürkSat televizyonları arasında Alatağ diye bir kanal var.
Evet.
Yıllardır şey yapıyor ve bugünlerde Türkiye Türkçesine dönmek istiyor.
Ben bunu da galiba Ramazan'da çalıştılar hocam.
Kendi ana dili olarak da Uzbekçe konuşuyor. Ben anlıyorum biraz.
Ha, Özbekçe.
Evet. Öz Uzbekçeyi evet anlarız belki. Teşekkür ederiz hocam.
Türkiye TürkSat kanalı içerisinde
Keşke böyle gelenler
Ha evet var TRT'nin reklamı.
Alatağ diye yazar, yumuşak G yok yani.
Alatın
Dağın G'si yok.
öyle bir günümüz olur.
Alatov.
Aha.
Alatov. Aladağ yani.
Evet.
O şekilde bir dağ var. O dağın çevresinde yani Özbekistan'da yaşayanlar bugünkü Türkiye Türkçesine gelişmek için her türlü gayreti yapıyor.
Doğru.
Ben arada sırada takılıyorum onlara.
Bütün vadiler aynı şekilde.
Evet.
Sen konuşurken getir çulama.
<laughs> Uzbekçe diyor.
Teşekkür ederiz.
Uzbek kelimesi.
Evet.
Çulama getir.
Benim öğrencim orada çalıştı.
Teşekkür ederiz hocam.
Ağır bir isim.
Evet.
Yönlendirdim, gönderdim.
Aa, ne güzel.
Kastamonu'da.
Ağır bir isim.
O orada mükemmel çalışmalar yaptı. Özbekçe hikayeleri, Özbekçe romanları da Türkiye Türkçesine çeviriyor.
Ay Bir de şey, evde bayram hazırlığı diye.
Teşekkür ederiz. Evet, bunlar bizim başlıklarımız da aslında. Siz buyurun.
Evet.
Şimdi evde 3 kız olunca babaanne bayramdan önce hepsinin eline birer fırça verip, hatta 3 değil 5 kız, 2 de Sıdıka ablayla Remziye abla var. Bu evin bütün taban tahtaları fırçalanırmış. Hem ne fırçalanma, beğenmezmiş, sakız gibi olacak dermiş artık o nasıl şeyse. Yani bayram oldu mu bayramdan önceki günlerde bizimkiler sayıklardı. Aa biz böyle ne tahtalar, şimdi ne var filan gibi.
Şimdi robotlar var.
Şimdi robot da yalayıp geçiyor aslında, bir şey yaptığı yok da. Ama o fırçalama olayını hep anlatırlardı. Biraz yorulmuşlar herhalde.
<laughs> Emekli bir iş.
Evet.
Başka başlığımız kaldı mı konuşacağım?
Şimdi sakatat meselesi söylediniz ya. Artvin'de babam Ziraat Bankası müdürüyken ben de fakültedeyim. Gidiyorum tatillerde, evde her taraf beyin, ciğer bilmem. Diyorum ki ya bu ne? Ya sorma diyor. Aşağıda hudut alayı var. Alay et tarafını alıyormuş. Sakatatları almıyormuş. Kasap da sakatatları çöp kovasına. Demiş ki ya bu ne biçim iş? Ana müdür bey demiş. Sorduğuna bak. Ne zaman istersen gel al. Yani Sakatat konusunda biz maalesef yanlış bilgilenmişiz.
Sonra ama bir şey piyasa.
Şimdi kıymete bindi.
Evet.
Hadi bakalım bul da al.
Bir de çok korkuttular bizi.
Etten pahalı oldu.
Ciğer pahalı.
Tereyağdan şey
Ya işkembe atılıyordu. İşkembe şimdi gramla satılıyor.
Alamıyorsun zaten. Başka tuzu yok.
Ama Hilmi Bey, Abicim ben bir şey söyleyeceğim.
Bağırsak var. Onlara ne demek?
Mesela ben de 3. 4. kuşak aynı ailede ve aynı evde oturan bir ailenin kızıyım. Hani ne zaman geldiklerini işte Bağımsız Çavuşlu köyünü bilmiyorlar. Kavimler göçüyle mi gelindi? İşte o başka şeylerle mi gelindi? O bile bilinmiyor.
Yok, o kadar geriye gitmeyin. Kavimler göçüne gitmeyin. <laughs> O kadar değil ya.
O kadar eski bilinmiyor. Ama bildiğim bir şey var. Bunlar sakatat hep yeniyordu ve bu sarmaşık hep toplanıyormuş.
Şimdi bak o kültürü evet.
Sarmaşık hep varmış, meşhurmuş yani.
Bak şimdi Işık'ın da söylediği gibi bir önceden gelenler var Girit'ten. Yani evet, mübadele olmayanlar.
97'den gelen yani birkaç defa
Onlar daha geniş anlamda yaşıyorlar. Mübadeleden gelenler sıkıntı içerisinde geliyorlar. Ellerinden malları alınıyor. Yani sıfırla geliyor. Devlet lütfederse karşılık olarak bir şeyler veriyor.
Zaten oradakinin aynısını burada verme şansı yok yani.
Mübadele gelenlere
Gelseydi aslında.
Yer gösteriyor.
Mübadele, evet, mübadeleyle, resmi mübadeleyle gelenlere
Onu da
Onda şey
Tam tersini söylüyorsun.
Hayır, hayır. Şu var. Orada bile bir ayarsızlık var.
Mübadeleyle gelenlere her şey verildi.
Evet.
Yani oradaki mal varlığına karşılık
Orada iyi de işte o
Sorular da soruldu gene.
Evet, o hani oradakinin tam karşılığı alınmış değil.
Mübadele öncesi daha problemli.
Daha önce gelen
Daha önce daha problemli.
Buyurun Yunus Bey.
Gayri mübadele bir şey verilmedi demek
Mübadele sıfır.
Sesiniz duyulmuyor. Mübadeleden önce gelenlere.
Gayri mübadele, yani mübadele öncesi gelenlere bir şey verilmedi demek aslında hatalı bence. Çünkü özellikle Osmanlı Devleti sadece Girit muhacirleri diğer muhacirler için de sistemli çalışmalar yapmışlar.
değil,
Hatta köyler ve kasabalar kurmuşlar. Benim tespit edebildiğim ki daha fazla olduğunu eminim, 43 tane Girit köyü ve kasabası yapılmış ya da mahallesi yapılmış. Ki bunlar bugün bir kısmı Suriye topraklarında, Libya ve Lübnan topraklarında. Aynı zamanda Yunanistan, Rodos ve İstanköy'de de var. Yani şimdi sonuçta göç hiçbir şey verilse de her şey verilse de çok acı bir şeydir. Çünkü vatanı terk ediyorsunuz. Genelde mübadillerle gayrimübadiller arasında böyle bir tartışma oluyor ama vatanını terk etmek kadar acı bir şey yok.
çok zor
Bütün dünyada olan insana verseniz ailesinin mezarını göremeyecek, sevdiklerini her şey orada kalıyor.
hatıraları, anıları,
O yüzden bu kıyaslamayı yapmak pek benim hoşuma gitmiyor açıkçası.
Doğru da
Söke Belediyesi temsilen burada bir büyüğümüz de varken Girit yemeklerinden bu kadar bahsettik. Bir Girit yemekleri günü de yapalım
Festival.
Yarışması yapalım, atölyesi yapalım. Tabii canım, Söke'de yapalım.
Burada yapalım.
Belediyenin salyangoz pişirdiğini hatırlıyor musun?
Planlıyoruz.
Belediyenin Giritler şeyinde salyangoz pişirdiğini bir kazan. Ben hatırlıyor musun? Salyangoz'a geldi, yok bir kazan oldum. Ama görmedim. Bir fotoğraf paylaşayım. Yunus Bey Poyraz zamanında yaptı.
Ama çok
Poyraz zamanında ekip gelmişti bir kazan. Kaç yılında hatırlamıyorum. Genelde Evet, Yunus yaptı.
7-8 yıl oldu ya.
Yani bir tencere şey.
Önce mahallemize sizler mi gelmişsiniz yoksa bizim Çerkezler mi? Onu biliyor musun? Siz geldiğinizde bizim Çerkezler var mıydı?
Aynı dönem. Mübadele öncesi Çerkezler'de. Balkanlar kaybedilmeye başlayınca Çerkezler Tuna tarafından geliyor buraya.
Buyurun. Buyurun. Evet. Evet. Sökelim. Işık Erkan.
Fakat babaannem kulağımda kalan tek şey var, onu size söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bunu hep tekrarlıyorum. Pader var ayakta.
Pader.
Kandiya. Buzmosile, sep.